Teams üzerinde oluşturmuş olduğunuz ekibin ayarlarına ulaşmak için ilgili ders adına tıklayınız. Ders adının sağında bulunan 3 nokta ikonuna tıklayınız. Ekibi yönet seçeneğini seçiniz. Ayarlar sekmesindeki üye izinleri seçeneğini seçiniz. Açılan listede öğrencilerinizin yapmasını istemediğiniz izinleri kaldırmak için ilgili maddelerin sağında bulunan tik işaretini kaldırabilirsiniz. İlgili izinleri ayarladıktan sonra dersin ana sayfasına dönebilirsiniz. Dersteki öğrencilerin izinleri ayarlanmış olacaktır. Canlı dersteki öğrencilerin izinlerini ayarlayabilmek için takvim butonuna tıklayınız. Daha önceden planlamış olduğunuz dersin detayına tıklayınız. Toplantı seçenekleri linkine tıklayınız. Lobide beklemeyecek kişiler kimler seçeneğine, kuruluşumdaki kişiler seçeneğini seçin. Kimler sunabilir seçeneğine yalnızca ben seçeneğini seçin ve kaydet butonuna tıklayın. Bu sayede ders ayarları sadece öğretim üyesine sunulmuş olur.